Batılı meşhurların İslam hayranlığı. Gayrimüslim oldukları halde Müslümanlığa hayran olan bazı meşhur kimselerin İslamiyet hakkındaki düşüncelerini kısaca naklediyoruz. 1. Tarihe ünlü bir kumandan, aynı zamanda bir devlet adamı olarak geçen Fransa İmparatoru 1. Napolyon 1769 Mısır'a girdiği 1798'de İslamiyet'in büyüklüğüne, doğruluğuna hayran kalmış, hatta bir ara Müslüman olmayı bile düşünmüştü. Belki de aforoz edilirim korkusuyla bundan vazgeçmiştir. Aşağıdaki satırlar, Şerfiz'in Bonaparte e İslam ismindeki eserinden aynen alınmıştır. Napolyon şöyle diyordu. Allah'ın varlığını ve birliğini, Musa aleyhisselam kendi milletine, İsa aleyhisselam Romalılara, fakat Muhammed aleyhisselam bütün eski dünyaya bildirdi. Arabistan tamamıyla putperest olmuştu. İsa aleyhisselamdan altı asır sonra, Muhammed aleyhisselam, kendisinden evvel gelmiş olan İbrahim, İsmail, Musa ve İsa'nın müsselam Allah'ını Araplara tanıttı. Arapların yanına sokulan Aryenler, hakiki İsa dinini bozarak, onlara Allah, Allah'ın oğlu, Ruhul Kudüs gibi, kimsenin anlayamayacağı inançları yaymaya çalışıyor, doğunun barış ve huzurunu tamamen bozuyorlardı. Muhammed aleyhisselam onlara doğru yolu gösterdi. Araplara yalnız bir tek Allah olduğunu, onun ne babası ne de oğlu bulunmadığını, böyle birkaç Allah'a tapmanın Puta tapmaktan kalan saçma bir adet olduğunu anlattı. Kitabın başka bir yerinde Napolyon'un öyle zannediyorum ki yakında bütün dünyanın aklı başında kültürlü insanlarını bir araya toplayarak bir hükümet kurmak ve bu hükümeti Kur'an'da yazılı olan esaslara göre idare etmek imkanını bulacağım. Ancak Kur'an'da yazılı olan esasların doğruluğuna inanıyorum. Bunlar insanları bahtiyarlığa götürecektir. Sözleri yazılıdır. 2. En büyük ilim adamlarından biri olan İskoçyalı Thomas Carlyle, 1795-1881, 14 yaşında üniversiteye girmiş, hukuk, edebiyat ve tarih okumuş, Almanca ve Doğu dillerini öğrenmiş, meşhur Alman edibi Göteyle ile mektuplaşmış ve onu ziyaret ederek ona İslamiyet hakkındaki düşüncelerini nakletmiştir. Konferansından Kur'an-ı Kerim'i okudukça onun sıradan bir edebi eser olmadığını hemen hissedersiniz. Kur'an-ı Kerim kalpten gelen ve diğer bütün kalplere hemen nüfuz eden bir eserdir. Diğer bütün eserler bu muazzam eser yanında çok sönük kalır. Kur'an-ı Kerim'in göze çarpan ilk karakteri onun doğru ve mükemmel ve yol gösterici dürüst bir rehber olmasıdır. Bence Kur'an-ı Kerim'in en büyük meziyeti budur bu meziyet, diğer birçok meziyetlere de yol açmaktadır. Seyahat Hatırasından Almanya'da dostum Göte'ye İslamiyet hakkında topladığım bilgileri ve bu husustaki düşüncelerimi anlatmıştım. Göte beni dikkatle dinledi ve en sonunda bana, eğer İslam buysa hepimiz Müslümanız dedi. 3. Mahatma Gandhi 1869-1948 Batı Hindistan'ın tanınmış Hristiyan bir ailesindendir. Babası, Porptandar şehrinin başpapazıydı. Çok zengindi. Hindistan'ın istiklale kavuşması için, babasının ve kendi servetinin hepsini bu uğurda harcadı. Gandhi'nin gayretleri, ülkesinin bağımsızlığa kavuşmasıyla sonuçlandı. Hindistan, İngiliz sömürgesi olmaktan kurtuldu. Hindular ona mübarek manasına gelen Mahatma ismini verdiler. Gandhi, İslam dinini ve Kur'an-ı Kerim'i dikkatle incelemiş ve Müslümanlığa hayran olmuştu. Bu hususta şöyle demektedir. Müslümanlar en azametli ve muzaffer günlerinde bile mutasip olmamıştır. İslamiyet, dünyayı yaratana ve onun eserine hayran olmayı emretmektedir. Batı, korkunç bir karanlık içindeyken, doğuda parlayan göz kamaştırıcı İslam yıldızı, azap çeken dünyaya ışık, barış ve rahatlık vermiştir. İslam dini yalancı bir din değildir. Hindular bu dini dikkatle inceledikleri zaman onlar da İslamiyeti benim gibi seveceklerdir. Ben İslam dininin peygamberinin ve onun yakınında bulunanların nasıl yaşadıklarını bildiren kitapları okudum. Bunlar beni o kadar ilgilendirdi ki kitaplar bittiği zaman bunlardan daha fazla olmamasına üzüldüm. Ben şu kanaate vardım ki İslamiyetin süratle yayılması kılıç sebebiyle olmamıştır. Aksine her şeyden önce, sadeliği, mantıki olması ve Peygamberinin büyük alçakgönüllülüğü, sözünü daima tutması, yakınlarına ve müslüman olan herkese karşı sonsuz sadakati sebebiyle, İslam dini, birçok insanlar tarafından seve seve kabul edilmiştir. Müslümanlık, ruhbanlığı ortadan kaldırmıştır. İslamiyet, başından beri sosyal adaleti emreden bir dindir. Hristiyanlığın birçok eksikleri olduğu için, türlü reformlar yapılmak zorunda kalındığı halde, Müslümanlığınsa ilk günündeki şeklinden hiçbir şey değiştirilmemiştir. 4. Fransa'nın dünyaca tanınmış büyük ediplerinden ve devlet adamlarından biri olan Lamarten, 1790-1869, vazifeyle bütün Avrupa'yı ve Amerika'yı dolaşmış ve bu arada Sultan Abdülmecid Han zamanında Türkiye'ye de gelmiştir. Lamarten, Histoire de Turki. Türkiye Tarihi adlı eserinde diyor ki, Hazreti Muhammed aleyhisselam bir yalancı peygamber miydi? Onun eserlerini ve tarihini inceledikten sonra bunu düşünemeyiz. Çünkü yalancı peygamberlik iki yüzlülüktür. İki yüzlülükte inandırma kuvveti yoktur. Nasıl ki yalanda da doğruluğun kudreti bulunmaz. Mekanikte bir cisim atıldığı zaman onun varabileceği yer fırlatma gücüyle orantılıdır. Bir manevi ilhamın gücü de onun meydana getirdiği eserle orantılıdır. Bu kadar çok şey taşıyan, bu kadar uzaklara kadar yayılan ve bu kadar uzun zaman aynı kudrette devam eden bir fikir yani İslamiyet yalan olamaz. Bunun çok samimi ve çok inandırıcı olması gerekir. Onun hayatı, uğraşmaları, memleketinin hurafelerine ve putlarına kahramanca saldırıp onları parçalaması, puta tapan çoğunluğun hiddetlerine karşı koymak ataklığı, kendine saldırdıkları halde, 13 sene Mekke'de buna dayanması, hem şehrileri arasında türlü hadiseler çıkartmak ve kendini adeta kurban yerine koymak gibi hallere tahammül etmesi, Medine'ye hicreti, durmadan yaptığı teşvikler ve verdiği vaazlar, çok üstün düşman kuvvetleriyle yaptığı savaşlar, kazanacağına olan güveni, en büyük felaket zamanında bile duyduğu insanüstü güvence, zaferde bile gösterdiği sabır ve tevekkül, dini tebliğ etme azmi, sonsuz ibadeti, Allah ile mukaddes konuşmaları, ölümü, ölümünden sonra da devam eden şan ve şerefi, zaferleri, onun hiçbir zaman bir yalancı peygamber olmadığını, tam aksine büyük bir imana sahip bulunduğunu gösterir. İşte bu imanı, Rabbine olan itimadı, ona Ortaya iki yeni itikat, iman koymasını sağladı. Biri tek ve ebedi varlık olan bir Allah'ın bulunduğu, ikincisi ise putların tanrı olmadığıydı. Birincisiyle Araplara o zamana kadar bilmedikleri bir olan Allahü Teala'yı tanıtıyor, ikincisiyle de o zamana kadar tanrı zannettikleri putları onların elinden alıyordu. Kısaca bir kılıç darbesiyle yalancı ilahları, putları kırıyor bunun yerine onlara tek Allah imanını yerleştiriyordu. Filozof, hatip, peygamber, kanun koyucu, cenkçi, insan düşüncelerini etkileyici, yeni iman esasları koyan ve 20 büyük dünya imparatorluğuyla bir büyük İslam devleti kuran kişi, işte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem budur. İnsanların büyüklüğü ölçmek için kullandıkları bütün mikyaslarla, ölçülerle ölçülsün, Acaba ondan daha büyük bir şahıs var mıdır? Olamaz. 5. İslamiyet'ten evvel Arabistan bir çöl ve orada oturan insanlar da yarı vahşi bedevilerdi. Putperestiler. Birçok putlara taparlardı. İbtidai bir hayat sürerlerdi. Kız çocuklarını diri diri gömmek gibi korkunç adetleri vardı. İşte böyle aciz, zavallı, yarı vahşi olan bir kavim Onlara rehberlik eden Muhammed Aleyhisselam sayesinde birdenbire değişmiş, tam bir medeniyete kavuşmuş, olağanüstü bir gayretle 30 sene içinde doğuda Türkistan ve Hindistan, batıda İspanya olmak üzere akla hayret veren çok kudretli bir İslam devleti meydana getirmiştir. İlimde, fende ve medeniyette son derece ilerlemişler, o zamana kadar bilinmeyen birçok şeyler keşfetmişlerdir. İlim, fen Tıp ve edebiyatta en yüksek mertebeye varmışlardır. İlimde o kadar ileri gitmişlerdi ki, papalar bile Endülüs üniversitelerinde okuyor, dünyanın her tarafından koşup gelenler bu üniversitelerde fen ve tıp tahsil ediyordu. O zamanın Avrupa'sından bahseden John Draper gibi tarafsız bir tarihçi, Avrupa'nın manevi inkişafı ismindeki eserinde şöyle demektedir: o zamanki Avrupalılar tamamen barbardı. Hristiyanlık onları barbarlıktan kurtaramamıştı. Hristiyan dininin başaramadığını İslam dini başardı. İspanya'ya gelen Araplar evvela onlara yıkanmasını öğrettiler. Sonra onların üzerindeki parça parça olmuş, bitlenmiş hayvan postlarını çıkararak temiz, güzel elbiseler giydirdiler. Evler, konaklar, saraylar yaptılar. Onları okuttular. Üniversiteler kurdular. Hristiyan tarihçiler, İslam'a karşı olan kinlerinden ötürü, bu hakikati gizlemeye çalışmakta, Avrupa'nın medeniyette Müslümanlara ne kadar borçlu olduğunu bir türlü itiraf edememektedirler. 6. Almanya'da Stuttgart şehrinde 1888'de yayımlanmış olan Kürşner Ansiklopedisi'nin Muhammed ve İslam dini hakkındaki yazısından bir bölümü şöyle. Hazreti Muhammed aleyhisselam gayet güzel huylu, güler yüzlü, kibar tavırlı ve çok dürüst bir zattı. Daima hiddet ve şiddetten kaçmış, hiçbir zaman zulüm yapmamıştır. Müslümanların daima iyi huylu, güler yüzlü olmasını istemiş, cennete iyi huy ve sabırla gidileceğini bildirmiştir. Doğru sözlülüğü, merhameti, fakirlere yardımı, misafirperverliği, şefkati, daima Müslümanlığın esas temelleri olduğunu beyan etmişti. Daima kanaatle yaşamış, debdebe ve gösterişten kaçınmıştır. Müslümanlar arasında hiçbir sınıf farkı tanımamış, en fakir bir Müslümanın bile hatırını gözetmiştir. Büyük bir zaruret olmayınca zora başvurmamış, bütün meseleleri tatlılıkla, anlaşmayla, nasihat ve izahla halletmeye uğraşmış ve çok kereler bunda muvaffak olmuştur. 630 tarihinde tekrar Mekke'ye dönerek bu şehri kolayca fethetmiş ve çok kısa zaman içinde yarı vahşi Arapları dünyanın en medeni insanları haline getirmiştir. 7. 1893-1898 seneleri arasında İstanbul'da İngiltere elçiliği birinci katibi olan Sir Charles Elliot 1900'de basılan Turkey in Europe Avrupa'da Türkiye adlı eserinin Müslümanlık dini kısmında şöyle demektedir. İsa aleyhisselamın mülkü bu dünya değildi. Eğer Hristiyanlık belli bir hükümet veya teşekküle bağlı olsaydı, bu din arada kaynar giderdi. Müslümanlıkta ise bunun tamamen aksi olduğu görülür. Muhammed aleyhisselam yalnız bir din adamı değil, aynı zamanda çok büyük bir liderdi. Kendisini ziyarete gelenler, ona karşı Papa'ya ve Sezar'a duyulan saygıların birleşimi halinde bir saygı duyarlardı. Muhammed aleyhisselam daima kuvvetli bir devlet adamı olmuş, yaptığı fevkalade işlere ve bütün mucizelerine rağmen kendisinin tevazu sahibi bir insan olduğunu söylemiştir. Hayatında hiçbir hatası yoktur. Sir Elliot devam ederek diyor ki, Müslümanlığın en güzel bir tarafı da vatandaşları ve yabancıları birbirinden ayırmayışıdır. İslamiyetin insana verdiği önem çok büyüktür. Mesela İslamiyete inananların en güzel örneklerinden olan Türk askeri son derece emir dinler. Diğer milletlerde böyle bir asker hemen hemen yoktur. Türk askerinin disiplini, amirlerine itaat etmesi, cesareti onun Müslüman oluşundan ileri gelmektedir. Bu güzel huyları ona Müslümanlık öğretmektedir. Müslümanlık aynı zamanda zekat vermek sayesinde insanlar arasında servet birliğini de kurmakta, birçok felaketlere sebep olan zengin-fakir farkını kaldırmaya gayret etmektedir. Bu haşmetli din, herkesin anlayacağı kadar basittir. Muhammed aleyhisselamın hayatı üzerinde insaflı ve etraflı tetkik yapmış olanlar, ona karşı büyük bir muhabbet ve hürmet duyarlar. 8. Fransa'nın Türen şehrinde doğmuş olan İtalyan asıllı Fransız devlet adamı Henri Abucini, senelerce Türkiye'de kalmış olup, 1851'de Paris'te yayınlanan La Turquie Actuelle, bugünkü Türkiye eserinde, İslam dini hakkında şöyle demektedir. İslam dini insanlara şefkat ve idrak emreder. Avrupa'nın dinsiz diye sinesinden attığı bahtsız insanlar, padişahın misafiri oldular ve Müslüman Türk dünyasında Vatanlarında mahrum oldukları hürriyet ve emniyet içinde yaşadılar. Bütün din mensupları burada aynı adaleti ve şefkati gördüler. Türklere ve Müslümanlara barbar diyen Avrupalı onlardan misafirperverlik ve insanlık dersi aldı. 16. asırda yaşamış olan bir yazar ne gariptir ben İslam ülkelerini gezdim. Barbar dediğimiz Müslümanların şehirlerinde ne kaba kuvvet ne de cinayet gördüm. Herkesin hakkına saygı gösteriyorlar. Gariplere yardımcı oluyorlar. Büyük küçük, Hristiyan, Yahudi veya Müslüman, hatta dinsiz olsun, aynı adaleti ve merhameti buluyor demektedir. Ben de ona katılıyorum. 9. Dünyanın en büyük şirketlerinden HP'nin yönetim kurulu başkanı Bayan Carly Fiorina, ana konuşmacı olarak davet edildiği, teknoloji, piyasalar ve hayat tarzımız, Gelecekte neler olacak konulu konferansta yaptığı konuşmanın sonunda özetle şöyle dedi: Bir zamanlar tarihte öyle bir medeniyet vardı ki, o dönemin en büyük medeniyetiydi. Bu medeniyet birçok kıtalara yayılmış, sınırları okyanustan okyanusa, kuzey iklimlerinden tropik iklimlere ve çöllere kadar uzanmıştı. O medeniyetin tebaası olarak farklı ırklardan, farklı dillerden, farklı kültürlerden yüz milyonlarca insan yaşamıştı. Bu medeniyette konuşulan dillerden bir dil dünyada çok konuşulan bir dil haline gelmiş ve farklı kıtalardan insanlar arasında köprü olmuştu. Bu medeniyetin ordusundaki farklı milletlerden olan askerler dünyanın belki de hiçbir zaman görmediği bir barış sundu tebaasına ve dünyaya. Bu medeniyetin tacirleri Latin Amerika'dan Çin'e ve arada kalan bütün ülkelere ulaşmışlardı. Yeni medeniyetler bu medeniyetin temel taşlarından biri olmuştu. Bu medeniyetin mimarları yerçekimi hesaplarına dayanan binalar yapmışlar, matematik bilginleri bilgisayarın temel algoritması olan algebrayı cebri bulmuşlar ve kodlamayı keşfetmişlerdi. Doktorları hastalıklara yeni ilaçlar bulmuşlar, uzay bilginleri gökyüzündeki yıldızları incelemişler ve onları isimlendirerek bugünkü uzay çalışmalarının temellerini atmışlardı. Edipleri binlerce romantik ve sihirli hikayeler yazmışlar ve şairleri kendilerinden öncekilerin yazmadığı şekilde sevgi üstüne şiirler yazmışlardı. Öteki medeniyetler yeni fikirlerden korkarken ve sansür uygularken bu medeniyet devamlı yeni fikirlere açık olmuş ve bilgiyi, kültürü devamlı canlı tutmuştu. Günümüz Batı medeniyeti de bu özelliklerin birçoğuna sahip. Fakat benim sözünü ettiğim medeniyet 800'den 1600 yılına kadar uzanan ve Osmanlı İmparatorluğu'nu da içine alan Kanuni Sultan Süleymanlar gibi hükümdarlar yetiştiren İslam medeniyetidir. Bu medeniyetin bize sunduğu miras bugünkü Batı medeniyetinin temelini oluşturmaktadır. Bugünkü teknoloji İslam matematikçilerinin sayesinde vardır. Sufi yazar Mevlana gibi yazarlardan çok şeyler aldık. Kanuni Sultan Süleyman gibi hükümdarlardan tolerans göstermeyi ve liderliği öğrendik. Bu medeniyetten dersler çıkarmalıyız. Netice Görülüyor ki artık birçok batılı filozof, ilim ve siyaset adamları da İslam dininin mükemmeliyetini kabul etmektedir. Peygamber Efendimiz hakkında metiyeler söylemekte, Kur'an-ı Kerim'den büyük bir hürmet, büyük bir takdir, büyük bir hayranlıkla bahsetmektedirler. Fakat bunlar Kur'an-ı Kerim'i Allah kitabı olarak değil, Muhammed aleyhisselamın yazdığı büyük ve kıymetli bir eser olarak kabul etmektedirler. Eğer böyle olmasaydı, bütün bu hayranların Müslüman olmaları gerekirdi. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Kulumuza, yani Muhammed aleyhisselama indirdiğimizden, Allah'tan geldiğinden bir şüpheniz varsa, iddianızda doğruysanız, Allah'tan gayri şahitlerinizi, bilginlerinizi de yardıma çağırıp, haydi onun benzeri bir sure meydana getirin. Bunu yapamazsınız, asla yapamayacaksınız da. Bekara Suresi 23-24. Ayetler Kur'an eşi benzeri olmayan bir kitaptır. Ona önünden, ardından, hiçbir yönden, hiçbir şekilde batıl gelemez. Hiçbir ilave ve çıkarma yapılamaz. Çünkü o, kainatın hamd ettiği hüküm ve hikmet sahibi Allah tarafından indirilmiştir. Fussilet Suresi 41-42. Ayetler Müşrikler istemeseler de, İslam dinini diğer bütün dinlerden üstün kılmak için, Resulü Muhammed Aleyhisselam'ı, Kur'an ve İslam diniyle birlikte gönderen Allahü Teala'dır. Saf Suresi 9. Ayeti Bütün dinlerden üstün kılmak üzere, Peygamberini hidayet ve hak din İslam'la gönderen O'dur şahit olarak Allah yeter. Fetih Suresi 28. ayeti.